Casino Ufo Ufuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün on bin T L'lik bir bakiye mevcut. Ee, bunu umarım katlayabiliriz. Birazcık kasma mevcut. Neden böyle var, böyle bir şey var bilmiyorum. Şimdi yirmi yedi altmış Wozen bölgesinden hemen alıp işi bitirmek istiyorum. Çarpı iki yaptım. Dün arkadaşlar e, yedi yüz lirayla başlamıştım bir oyunda. Bunu e, öbür hafta falan atacağım bu yedi yüz liralık muhabbeti. yedi yüz altı bin T L yaptım. altı bin T L'yi iddiada sıfırladım. Maalesef şansım tutmadı. Evet, müthiş. ikide yüz yirmi altı lira ve seksen dört bölü üçten paramızı aldık. iki bin yüz lira kâra geçtik. Ee, gene Wozen bölgesi bekliyorum. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ee, tekrar iki komşu yapabilir, yirmi beş yapabilir ve yedi yapabilir. Çok büyük ihtimal. Şöyle şuraları alalım. Bakalım. Evet, yedi dedik, yirmi ikiye girdi. O da olur. Müthiş olur. Şimdi iki yirmi iki yapmış. iki yirmi iki, iki tekrar yirmi iki yapabilir. yirmi dört yapabilir. O yüzden şöyle, ee, şunu da altılıya çekip şöyle alalım ki her yere almış olalım. Bu arada oynadığım siteler açıklama kısmında yer alıyor arkadaşlar. Oradan güvenle oynayabilirsiniz. Ve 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 müthiş yirmi dokuz süper. Süper. yirmi iki tekrar yapabilir dedim. iki yanına oturdu yirmi dokuza. Güzel oldu. Tekrar, e, otuz bir ve yedi tarafa atabilir. Aynı zamanda yirmi bir tarafa atabilir. O yüzden şöyle şuralara alalım. Çarpı ikimizi vuralım. Şu pulu hatta yirmi bire çekelim. Şöyle. Güzel bir bahis aldık. beş bin liralık bir bahis aldık. Eğer bunu yirmi bin olursa bu el videoyu sonlandırırım. Benim de, e, kâra ulaşmış olurum. Dünkü yedi bin T L'yi altı bin T L'yi, e, kurtarmış olurum. Aslında yedi yüz altı bin T L yaptım.
Olmadı bu sefer. Kötü oldu. Çok kötü oldu. on, yirmi dokuz altmış, yirmi dokuz, ee, zero bölgesi atma ihtimali çok yüksek. Böyle aslında kasayı indirebilirim. Zero bölge atması çok yüksek arkadaşlar. O yüzden güvenle oynadım şu an. Umarım, e, yüzümü kara çıkartmaz. yirmi dokuz arkası yirmi iki dokuz atabilir. yirmi dokuz tekrar yapabilir. Veya on beş atabilir. Bilginiz olsun. Çok kötü attı. sekiz attı. Umarım bugün zarara girmem. Kötü attı. Tekrar bir zero denemek istiyorum. Umarım zero gelirse kasa on bin olacak. on bine yaklaşacak diyelim. Umarım. Aa, gene döndü top. Çok. Arkadaşlar eminim üç atacak. Eminim sadece üç komşu ikili ya da üçlü de alacağım. üç bekliyorum. Bu sefer artık atacak çünkü ee, arkası ve onun arkasındaki sayılar hep zero sayılarıydı. Zero çağıran sayılardı. Bu sefer otuz üçten sonra zero atması lazım. Eğer atamazsa da zaten bugün şansımız yokmuş deriz. Kay-, kayba uğrarız. Ki oradan top çıkmadı maalesef. Yani ben dediğim gibi kayıp videolarımı da atıyorum. Her zaman kazanılmıyor bu oyunda. Kaybettiğim de oluyor işte böyle. Zaten kayıp videolarım da var. Çok değişik bir şekilde hiç beklemediğim yerler attı. Bakalım. Bu eli izleyeceğim. Zero atarsa eğer gene üzülmüş olurum. Ama yazık oldu. Sadece bunu söyleyebilirim. Dün de yedi yüz altı bin yaptım. Onu kaybettim. Bugün de on bin atıp on bini kaybettim. Bu kötü oldu benim için. Yani, ee, bir serim vardı. Yemin ederim nereye oynarsam o geliyordu. Bugün bu bozuldu. Aslında dün bozuldu. Bugün devam ediyor bu kayıp serisi. Umarım kısa sürede toplarım. Top tier'dan çıkmıyor arkadaşlar. Top tier'dan çıkmıyor. Tier'ı sevdi. Keşke tier, e, keşke tier oynasaydık. Biraz inat ettim diyeyim. Birazcık inat, inat ettim. Benim istediğim yere atacakmış gibi düşündüm. Sağlık olsun. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bunu ben en kısa sürede zararı çıkartmam lazım. Aslında kârdayım toplam genele bakılırsak bu sıralar. Ama sağlık olsun diyelim.
Ee, teşekkür ederim izleyen arkadaşlara. Ben şeffaf bir insanım. Kayıp videosu da atarım. Nasıl kazanırsam öyle, yani ne kazanırsam ne kaybedersem onu atarım bildiğiniz gibi. Teşekkür ederim. Bana lütfen moral beğenisi atarsanız çok memnun olurum. Ee, kanala da abone olursanız çok sevinirim. Ee, bir de oynadığım, benimle birlikte oynamak isteyen arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında link T R U F O oynadığım diye bir link var. Oradan ulaşabilirler benimle oynamak isteyen arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde e, oradaki sitelere üye olup oynayabilirler. Yatırım bonusları falan var. Zaten daha çok kullanılan siteleri öneriyorum. Güvenli siteleri öneriyorum. yirmi bin, otuz bin, kırk binlik siteleri. Yani rahatça ödeyebilecek siteleri öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir sonraki video kazanç videosu olur. Hep birlikte seviniriz. Yorum yapan herkesin elleri dert görmesin. Çok sağ olun. Ka- kanala da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Dikkat edin kendinize.